Arkadaşlar yine 24 Nisan. Az önce çektiğim videonun devamı. Kovaları taşımak için yaptığımız araba raydı. Yani şimdi çilekleri taşıyalım hep beraber bir görelim. Olay var arkadaşlar. Yorulmak yok. İşi kolaylaştıracağız abi. Kafayı kullanacağız. Teknoloji diye bir şey var ya. Oğan Bey, Murat Bey, hayırlı olsun arabanız. <laughs> Bu tünelin bir ucundan bir ucunu 88 metre arkadaşlar. Biz 80 metresini yakın bir kısmını döşemiştik. Şu anda onun sesini dinliyorsunuz. İzlediğiniz için teşekkürler.